Evet, A Class TV izleyicileri, farklı sektörlerden derlediğimiz konu ve konuklar ile her zaman sizlerle birlikteyiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Melek Ergin kimdir? Bir tanıyalım sizi kısaca, CV'nizi alalım. Nerelidir? İşte nereleri okudu, ne yaptı? Şöyle kısa bir CV'nizi alalım. Ondan sonra da hem Melbu ile ilgili olarak hem de sektörle ilgili olarak sorularımız arkasından gelecek.
Ben Karadeniz ailesinden geliyorum. Rizeli bir ailenin İstanbul doğumlu altı çocuğundan bir tanesiyim. Üniversite işletme mezunuyum. Tekstille alakalı bir bölüm bitirmedim. İşletme mezunuyum ve iş hayatına muhasebe ve finans üzerine bir tekstil firmasında başladım. Başladığım firmada üretim bana çok cazip ve hareketli geldiği için biraz daha böyle üretime geçmek istedim. Dolayısıyla o şekilde bir geçiş yaptım. Bu şekilde üretici firmalarda çalıştım öncelikle.
Evet.
Son 6 yıldır da kendim imalat yapıyorum. Son 15 yıldır kendim çalışıyorum, kendime çalışıyorum ama 6 yıldır da ihracat yapan üretim firmam var.
Şöyle Melbu'yu sizin ağzınızdan bir tanıyalım.
Melbu 10 yıllık bir firma. Bunun ilk 4-5 yılı mümessil olarak faaliyet gösterdi, aracılık yaptı. Son 5 yıldır da üretim yapıyoruz. Bünyemizde kendi modelhanemiz var. 30 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Dışarıda fasoncu dediğimiz diğer üretici firmalarla ortaklaşa, evet, partnerlerimiz var.
Partnerleriniz onlar. Evet.
Ortaklaşa çalışıyoruz.
Evet.
İngiltere ağırlıklı, %80 İngiltere ağırlıklı çalışıyoruz ama bunun yanında Amerika'da da müşterimiz var, Fransa müşterimiz de var. Denim ağırlıkta örme de yapıyoruz.
Kot denim dediğiniz.
Evet, örme de yapıyoruz, denim de yapıyoruz.
Evet.
Her ikisi de mevcut. Normalde üreticiler ya denim konusunda uzmanlaşır ya da örme. Benim altyapım örmeden geldiği için örmeyi hiç bırakmadım ama burayı denim üzerine kurmuştum. İkisi de devam ediyor şu anda.
Örme tabii çocuğunuz gibi herhalde. İlk başlarda da örme grubunda herhalde finans üzerine çalışmışsınız. Ondan vazgeçemiyorsunuz yani sonuçta.
Evet, aynen, aynen.
Peki Bayan, erkek, çoluk, çocuk fark ediyor mu üretimleriniz? Yani belli bir yaş grubuna mı hitap ediyorsunuz?
Yok, fark etmiyor. Biz bütün grupları yapabiliyoruz ama bizim müşteri portföyümüz %70-80 erkek üzerine. Çocuk müşterimiz de var. Fransa'da çocuk çalışıyoruz. Hem dokuma hem örme. İngiltere'de ağırlıklı erkek çalışıyoruz ama bunun yanı sıra bayan müşterilerimiz de oluyor tabii ki. Bayan üretimi de yapıyoruz.
Evet. Melek Ergin ve Melbu olarak olmazsa olmazlarınız neler? Yani bugünlere gelene kadar nelerden taviz vermediniz? Kırmızı çizgiler vardır ya Melek Hanım. Neler kırmızı çizgileriniz oldu hep?
Ya
Çok önemli olabilir. Yani
müşteri memnuniyeti her şeyin önünde geliyor. Zaten bizim yeni müşterilere karşı da bir yeni müşteri arayışına çok fazla girmiyoruz. Genelde müşteriler bizi başka yurt dışından aldıkları referanslarla geliyorlar. Başladığım günden beri çalıştığım müşterilerle devam ediyorum. Yani çok fazla müşteri değişikliği de olmuyor bizde. Bir ürün üretim ile ilgili bir kalite sorunu yaşıyorsak ya bunu müşteriye söylüyorum, kabul edilebilir düzeydeyse alıyorlar. Zaten ben kabul edilemeyecek düzeyde olan hiçbir malımı yüklemiyorum. Yeniden yapıyorum.
bu ürünün cinsine göre, kalitesine göre muhakkak değişir adet ama ortalama olarak mesela aylık kaç adet üretim yapıyorsunuz?
Aylık 100 bin civarı hem dokuma hem örme toplamda 100 bin civarı üretim yapabiliyoruz.
Evet. Senede 1 milyon 200 bin adet falan yapar yani.
Evet, doğru.
Bu da bence yurt dışına ihracat yapan bir firma için de ideal bir rakam diye düşünüyorum ben yani sonuçta.
Evet, güzel. Evet.
Allah da bu noktada yolunuzu açık etsin inşallah, sıkmasın sizi. Şimdi Melek Hanım şunu da sormak istiyorum. Şimdi her sektörde olduğu gibi biliyorsunuz tekstil sektöründe bir takım sıkıntılar var, sorunlar var. Mesela biz arkadaşlarla röportajlar yaptığımızda genelde eleman noktasından çok sıkıntı çektiklerini söylüyorlar. İşte sigorta primlerinin çok yüksekliğinden dert yanıyorlar. Enerji maliyetleri yüksek, vergiler yüksek diyorlar Türkiye'de. Sizler bu noktada neler söylemek istersiniz?
Ya bunun üzerine ekleyebileceğim bir şey yok. Aynı şeylerden ben de şikayetçi olabilirim. Ama en büyük sorun eleman ve ciddi anlamda eleman sıkıntısı var.
Bu eğitimin 12 yıla çıkması bu eleman sıkıntısını körükledi herhalde, değil mi?
Kesinlikle. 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 Yani eskiden ilkokuldan mezun olan bir insan konfeksiyonda çalışabiliyordu ama şimdi 8 yıl olan bir eğitimi tamamlayan kişiler üniversiteye kadar devam ediyor.
20 yaşına geliyor, 18-20 yaşına geldiği zaman.
Evet, yani üniversite mezunu kimseyi de oturtturup konfeksiyonda çalıştıramazsınız.
Sizlerin Beşiktaş Kongre üyesi olduğunuzu öğrenmiş olduk.
Evet.
Hem biraz Beşiktaş'la ilgili olarak hem de bu kongre üyeliği merakı, merak demeyelim de sevdası, Beşiktaş sevdası nereden kaynaklanıyor? Biraz onu sizden alalım.
Ya Beşiktaş sevdası abimin çocukluğumuzda aşıladığı bir şey. Çocukluğumdan beri Beşiktaşlıyım. Siz de etrafta bu kadar Beşiktaş logosu gördüğünüz için bu soruyla bana geldiniz.
Evet. Evet.
Ama ben futbol seyretmeyi seviyorum. Sadece Türk futbolu değil, Avrupa futbolunu da seyrediyorum ve zaman zaman müşteri ziyaretlerine gittiğim zaman vakit buldukça İngiltere'de de stada gidip maç seyretmişliğim var. Beşiktaş'ın maçlarına da özellikle Avrupa maçlarına, yurt dışı maçlarına da gitmeye çalışıyordum eski dönemde.
Neler hedefliyorsunuz? Ne gibi projeleriniz var? Ne gibi hedefleriniz var? Kafanızda muhakkak bir şeyler vardır. Yani bugünlere kadar gelmişsiniz, böyle zirveye yaklaşmış bir iş kadını olarak var mı? Neler hedef? Kendi markanızda üretim yapmayı hiç düşündünüz mü?
Yok, kendi markamı hiç kurmayı düşünmedim açıkçası. Yani ihracatı daha fazla güçlendirip, çünkü o başka bir alan. Ona konsantre olduğunuzda bu sefer buradaki işinizi konsantre olamazsınız. İhracatı daha fazla güçlendirebilecek ve
Yani mesela iştahınızı kabartan bir ülke var mı? Mesela şu ülkeye de ihracat yapabilsem filan gibi böyle.
yok, zaten ilgimizi çeken ülkelere ihracat yapıyoruz.
İlginizi çeken.
Belki Kuzey Avrupa ülkeleri olabilirdi. Onlarla çalışmak biraz daha keyifli. Ama şu anda çalışmak istediğimiz ülkelerle çalışıyoruz.